İyi günler değerli dostlar. Hepinize merhabalar. AMİK Ovası'nda Tarihin Ayak İzleri adlı programla tekrar birlikteyiz. Ve değerli dostum, araştırmacı, yazar Hüseyin Çirkin kardeşimle beraberiz. Hüseyin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Hüseyin Bey, geçtiğimiz programda AMİK Ovası'nda aşiretlerin iskana tabi tutulacağı safhaya kadar konuştuk.
Evet.
Eğer siz de uygun görürseniz bu iskanın sebeplerini, iskanın nasıl gerçekleştiğini, sebebi neydi, neden bu iskana ihtiyaç duyuldu, bununla birlikte iskan harekatını dilimizin döndüğünce konuşabiliriz.
Evet. Şimdi şöyle öncelikle bunun altını doldurmamız gerekiyor. Şimdi özellikle iskan edilen bölgelere baktığımızda bölge geçmişte Dulkadirli Beyliği'nin tebaasıydı genel olarak. 1500'lü yıllardan itibaren de zaten Osmanlı'nın egemenliği altına girince bölge Dulkadirli tebaasıyla bir türlü barışamamışlar.
Yani Osmanlı Hanedanlığı
Evet.
Dulkadirlilerle çok fazla anlaşamamışlar.
Ya aslında orası da var fakat halk konar göçer bir Türkmen topluluğu olduğu için nasıl anlatsam biraz daha hür yaşayan, biraz daha böyle aykırı yaşayan, başına buyruk yaşayan bir grup.
Evet.
Bundan dolayı da bunlar vergiye çok şey gelmiyorlar, yani vergiyi kabul etmiyorlar, boyunduruk altında kalmıyorlar, asker vermeyi o dönemlerde çok şey yapmıyorlar. Bundan dolayı da ister istemez devamlı şeyle <clears throat> otoriteye karşı bir sıkıntı söz konusu aralarında. Oradan gelen bir anlaşmazlık var zaten. Haliyle bunlar da Bozkır geleneğinde de yaşadıkları için, Bozkır geleneğinde de biliyorsunuz
Evet.
Yaylak ve kışlak arasında dönemsel olarak yaşanıyor. Bunlar aynı zamanda bir nasıl desek bir anane, bir örf adet olarak da bunlarda o dönemler talan faaliyetleri söz konusu. Yani yaylak ve kışlak faaliyetleri dönemlerinde ister istemez civara zarar veriyorlar.
Yani şöyle diyebiliyor muyuz genel hatlarıyla toparlayacak olursak? Fırka-i İslahiye aslında devletin varlığını sürdürme, düzeni sağlama uğruna yaptığı, sonuçta aşiretlerin hayatlarını biraz, yaşam tarzlarını kısıtlasa da mecburi bir harekat da diyebiliriz değil mi buna?
Tabii. Tabii. Yerleşik düzene geçirilecek ve bundan mütevellit de ister istemez düzenli vergi alınmaya başlanacak.
Evet.
Boş kalan araziler ekilecek.
Tarımsal faaliyetler tabii.
Tarımsal faaliyetler söz konusu olacak. Asker, düzenli asker alınabilecek bunlardan. Yani
Yine vergiler düzene binecek.
tabii binecek.
Hı hı.
Yani bunlar da göz önünde bulunuyor ister istemez. Yani bundan dolayı böyle bir girişimde bulunuluyor. Bir de şey de çok, şikayetler de çok. Bölgenin kadılarının aşırı derecede kadılara şikayetler var o dönemler. Hatta şöyle ufak bir örnek vereyim bununla ilgili. Elbistan Ovası'ndan müthiş bir şikayet var kadıya. Bizzat padişaha kadar duyuruluyor. Belgede geçen şey şöyle. Reyhanlı aşireti diyor, Elbistan Ovası'ndan diyor geçerken bütün ekinlerimizi diyor hayvanlarına yediriyor diyor. Bunları adeta bir çekirge sürüsüne benzetiyorlar. Yani bütün
Binlerce koyun, keçi, işte hayvan neyse göç esnasında tabii ki öyle olacaktır.
tabii. Aynen.
Fakat bu iskan harekatına bazı kesimler de Türk'ü Türk'e kırdırmak derler.
Tabii yani orası da söz konusu. Aslında burada şey de var. Türk'ü Türk'ten ziyade de mesela örneğin sınır boylarına sürgüne gönderiyorlar. Mesela Rakka bölgesine sürgüne gönderiliyor. Neden? Oradan kuzey bölgesinden gelecek Bedevi Arap aşiretlerinin akınlarına karşı bir set çekmiş oluyor Osmanlı.
Evet, evet.
Ne oluyor? Vukuatlı Türk aşiretleriyle Arap aşiretlerini birbirine düşürmüş oluyor bu şekilde ve ne oluyor? Kendi sınır boylarını fazla zahmet çekmeden kontrol altına almış oluyor.
Peki, o zaman şöyle bir soru sorayım. Kimdir bu iskanı burada sağlayan, görevli olan ordu kimdir? Ordunun komutası kimdedir?
Evet.
Nasıl hareket etmiştir bu ordu?
Evet. Ordunun ismi Fırkayı İslahiye Ordusu. Yani ıslah etme projesi tabiri caizse. Bunun başında Müşir İbrahim Derviş Paşa bulunuyor. Yani Maraşal İbrahim Derviş Paşa ve Mülki İdare Amirliği'ne, yani komiserliğine de ünlü tarihçi aynı zamanda da Ahmet Cevdet Paşa getiriliyor. Bu şekilde bu ordu şimdiki Payas İskenderun bölgesine 5 gemilik bir donanmayla geliyorlar.
Limanın olduğu kısımlar, öyle mi?
Evet.
Yani ayrıca Cevdet Paşa iyi bir sosyologtur diye biliyorum.
Tabii tabii tabii.
Yani evet.
Aynen öyle. Zaten ondan bütün bilgileri genel anlamda buradan alıyoruz. Maruzat ve Tezakir adlı eserlerinden. Yani bu şekilde işte gemilerle bir geliş söz konusu. O esnada bölgedeki civar vilayetlerden çeşitli asker takviyeleri de yapılıyor tabii. Bunda işte Gürcü ekipleri var. Donanmanın içerisinde Çerkez ekipleri var. Ondan ziyade işte dediğim gibi civar vilayetlerden çeşitli paşalardan da destek alıyorlar. Kürt süvari birlikleri de var içlerinde bunların. Türk süvari birlikleri de var kullandıkları. Herkes mahiyetiyle civardaki bütün vilayetlerde bulunan bürokrat kesiminin, askeri kesimin daha doğrusu ekipleriyle birlikte olay mahalline, yani özellikle ovaya gelmeleriyle bir plan proje yapılıyor zaten.
Ama üstadım şöyle bir şey var. Şimdi konunun başında daha ziyade Ali Bekiroğulları'nın padişahlık emirlerine riayet etmeme diyelim durumundan dolayı geliyor.
Evet.
Fakat gördüğümüz kadarıyla ordu, İskan ordusu İskenderun'dan girdiğinde o tarafa doğru yönelmiyor.
Yani zaten şöyle işte başlıyor. Yani aslında Ali Bekiroğlu bardağı taşıran son damla. Yani Ali Bekiroğlu'nun En son zaten biliyorsunuz Çadırcı Ahmet Ağa'ydı yanılmıyorsam. Devlete, o dönem otoriteye, bizzat padişaha Emmimoğlu diye hitap etmesi.
Evet, öyle meşhur bir yazısı vardır değil mi?
Yani evet.
Ne der orada, ne der Hüseyin Bey?
Yani
Bu ıslah ordusu mu? Vergi talebinden dolayı mı?
vergi dönemi geldiğinde evet diyor ki Emmimoğlu diyor, yani Osmanlı Hanedanı'ndan için Emmimoğlu diyor bunca memalikin diyor sahibiyken diyor şunca diyor
Şuncacık Kozan
<laughs> bölgesini diyor bana çok mu görür diyor Kozanoğlu.
bölgesini bana çok mu görür? Yani bir nevi padişahla alay etmektir bu.
Tabi
Yani bir padişaha lakayt,
Kozanoğlu kendi vergisini topluyor artık orada.
evet, yani bir de padişaha lakayt bir de tavır takınarak, alay ederekten Emmimoğlu diye hitap etmesi başlı başına zaten ayrı bir durum.
Tabi tabi. Tabi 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 tabi. Tabii ki. Evet. Yine işte Payas taraflarında Küçük Alioğulları'nın yolpacı alması, geçen şeyden hacılardan falan vergi toplaması. Yani tabiri caizse devlet içerisinde küçük devletçikler, beylikler oluşturma durumları söz konusu oluyor. Ha, bunlar da zaten bardağa son taşıran damlalar oluyor. Tabii bu derebey aileleri de tek başlarına değil. Bunları destekleyen aşiretler var hep etraflarında. E Tabii tabii bunları tek başına yapamazlar.
Tabi zaten tek başına yapamaz onu.
Bu şekilde oluyor işte.
İşte benim sormak istediğim, orada o kargaşalar var iken ordunun İskenderun'dan o tarafa doğru değil de Amik Ovası'na doğru ilk harekat başlatması.
Evet.
Acaba bu bir plan dahilinde mi? Yoksa
Tabii ki. Şöyle o İskenderun Körfezi'ne gelindiğinde zaten fırkayı karşılayan ilk aşiret Reyhanlı aşireti oluyor. Bunların başlarında da Boy Bey'i Mürselzade Mustafa Şevki Paşa oluyor. Mustafa Şevki Paşa orada bizzat İbrahim Paşa'ya ve Ahmet Cevdet Paşa'ya diyor. Ben diyor Reyhanlı aşireti ve atlılarımla diyor emrinizdeyim diyor. Bağlılıklarını bildiriyor. Onun üzerine zaten Mustafa Şevki Paşa'yı da beraber alıp şimdiki Belen bölgesinden ovaya iniliyor. Hatta ovada şimdiki Akpınar köyünde, o zaman Akpınar'ın da adı Amike Abat.
Amiki Abat.
Evet, Amike Abat ilk müdürlük diyelim, bölgenin müdürlüğü. Orada bir toplantı yapılıyor işte Sarıcalılardan Derviş Ağa ve Ali Ağa'nın çadırlarında. Aşiret büyükleri oldukları için aşiret yaşlıları. Orada işte Fırkanın projesi yapılıyor. İslah projesi yapılıyor orada. Kılavuz olarak da kadim köken olarak aile bir hanedan olduğu için Osmanlı döneminden bu yana özellikle Mursaloğlu Mustafa Şevki Paşa'yı kılavuz istiyorlar.
Üstad şöyle bir bilgi daha geçmekte yarar görüyorum. Ayrıca Mustafa Şevki Paşa bu iskan harekatından önce zaten Osmanlı'dan Hicaz yolunun denetimini sağlayan muhafızlığını yapabilmek için sanırım bir 50 atlı barındıracak maaş falan da alıyor.
Muhafızlığını. Evet, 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 evet. Evet, maaş çizelgeleri var.
Yani zaten
Evet.
limanda ilk karşılayanlardan biri olması devlet memuriyeti hasebiyle de ayrıca bir bağımlılık var zaten.
Tabii, tabii. Tabii, tabii, evet.
Evet.
Hicaz yolunu, hac yolunu şeyi görevlisi. Buradaki toplantı neticesinde şöyle bir karar çıkartılıyor. Civardaki aşiretlerin önde gelen ketudalarına, beylerine öncelikle bir haber salınıyor, bir ulak salınıyor. Yani bağlılıklarını bildirecek olanlara veyahut da bildirmeyecek olanlara dair o dönem. Burada Mustafa Şevki Paşa'nın şöyle bir fonksiyonu da var. En büyük sıkıntıları çıkartanlardan biri Kürt Dağı bölgesinde Okçu İzzettinli'den Deli Halil.
Deli Halil, evet.
Deli Halil de aynı zamanda Mustafa Şevki Paşa'nın eniştesi, kız kardeşiyle evli.
Tabii kız kardeşiyle evlidir.
Tabii.
Aha.
Yani Mustafa Şevki Paşa bölgede bayağı fonksiyonlu, aşiretler üzerinde de ağırlığı var. İşte Dağlı Beylerle de zaten akrabalığı var. Tabii tabii tabii, aynen.
Paşa Beyoğulları.
Bunun üzerine Karabeyzade Mehmet Bey de Hassa bölgesi şimdiki bağlılıklarını sunmak istiyor. Fakat bölgeye gelemiyor Amik Ovası'na. Çünkü
Ha, onların ayrı bir düşmanlığı var. Yani fırkadan hariç, evet.
tabii tabii tabii. Tabii onlar hakkında da şöyle ufak bir bilgi vereyim. Bunlar Çobanoğlu aşiretidir esasen. Birçok soy isme bölünürler ama o dönemlerde Karabeyzade Mehmet Bey, günümüzde Karabay soyadını taşıyan aileler.
Evet.
Bunun kardeşi Sarıbeyzade Ali Bey, bu da Sarıbay soyadını taşıyan aileler. Bir de bunların emmisinin oğlu Paşo Bey var. Günümüzde işte Paşa Beyoğlu ve birçok soy ismi taşıyan aileler bunlardandır.
Evet.
Paşo Bey ile yani amcası oğluyla Karabeyzade Mehmet Bey'in arasında bir düşmanlık var, husumet var.
Hmm.
Karabeyzade Mehmet Bey Aktepe tarafından geçmeye kalkacağı vakit derhal öldürmesi emredilmiş Paşo Bey tarafından.
Anladım.
Şimdi bu vesileyle Karabeyzade Mehmet Bey geçemiyor bölgeden. Velhasılı kelam bu olayı dinleyen Ahmet Cevdet Paşa bunu kim yapar deyince burada naçizane bizim de büyük dedemiz, dedemizin dedesi Çirkinzade Ömer Ağa devreye giriyor.
Ömer Ağa. Evet.
Gene Mursaloğlu Ömer Ağa diye geçer. Çirkinzade Ömer Ağa 40-50 atlısı mahiyetiyle birlikte Hassa bölgesine gidiyor.
Evet.
Oradan Karabeyzade Mehmet Bey'i mahiyetinin içerisine alıyor. Tabiri caizse etten duvar ördürüyor. Ve bu şekilde alıp Aktepe bölgesinden Hacılar tarafından alıp Karabeyzade Mehmet Bey'i ovaya getirmeyi başarıyor. Bu şekilde Karabeyzade Mehmet Bey de gelip bağlılıklarını sunuyor ve işe koyulmaya başlıyorlar.
Evet. Üstadım, sizin anlattıklarınızdan ben şöyle anlıyorum. Anlaşılan o ki İbrahim Paşa ve Derviş Paşa, Ahmet Cevdet Paşa,
Evet. Evet.
bunlar asıl hedefleri dağlardaki Ali Bekiroğulları olduğundan orası çok fazla dağlık bir alan olduğu için ilk hamleleri öyle oraya yapmıyorlar.
Evet.
Orduyu öyle bir güzergaha sokuyorlar ki tabiri caizse o bölgenin etrafını kuşatıp ablukaya alıp onlara artık çıkar yol bırakmayacak şekilde daha az zayiatla bu iskan harekatını bitirebilmek için çünkü izledikleri rotaya baktığımızda buradan Amik Ovası'ndan girip Maraş üzerinden işte Osmaniye'yi
Ablukaya alıyorlar. Evet.
şehri kuruyorlar. Doğal olarak tepedeki Ali Bekiroğulları en sarp bölgede kuşatılmış oluyor.
En sarp bölge Ali Bekir. Evet. Zaten etrafını da bir temizlemesi gerekiyor. Çünkü aşiretlerden destek alıyor bunların hepsi. Yani o bölgede Ali Bekiroğulları falan, Kozanoğulları hep destek alıyorlar civardaki aşiretlerden. Ondan dolayı bu civarı da bir ablukaya almadan önce temizlemek gerekiyor. Bu arada şöyle de bir bilgi verelim.
Buyurun.
Bu iskan politikasıyla alakalı. Hangi bölgeler iskana tabi tutulacak? Bunlar notlarımızda var. Toroslar, Çukurova, Amik Ovası, Gavurdağ ve Kürt Dağı bölgesindeki isyancılar ıslah edilme durumu söz konusu. Ondan sonra şöyle de bir bilgi gene verelim.
Hocam Kürt Dağları demişken oraya bir virgül koyalım.
Evet.
Şundan ötürü. Şimdi bizim bugün bölgede Hatay'da yaşayan insanımız aşiretlerin iskan harekatını sadece bugünkü sınırların iç tarafı olarak düşünmesinler.
Tabii tabii kesinlikle.
Suriye'nin bir kısmını da şu anki 21'deki anlaşma değil mi sınırları belirleyen?
Hmm. Hmm.
Tarihlerde yanılıyor olabilirim.
Evet.
Yani o dönemde böyle bir sınır olmadığı için Kürt Dağları Suriye tarafındaki aşiretleri de kapsıyor bu iskan harekatı.
Tabii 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 tabii.
Evet.
Zaten orada aynen dediğiniz gibi iskan edilen işte Şeyhanlı aşireti, Amiki yani Amke aşireti, Amke aynen.
Tabii Omki, Amki, Amiki böyle isimlendirilmiş.
Evet, evet. Ondan sonra Okçu İzzettin aşireti. Yani o bölgedeki bu büyük üç tane Kürt aşireti de, tabii bunlara tabi küçük gruplar da, bunlar da iskan ediliyor.
Şeyhanlılar var içerisinde.
Tabii tabii tabii. Var bu şekilde iskan ediliyor. Şimdi şöyle bir durum var.
Evet.
Onunla da ilgili. Bu az önceki saydığımız iskan bölgelerinde bulunan örneğin Avşarlar, Rışvanlı, Reyhanlı, Yeniil aşiretlerinin bir kısmı gene. Amasya, Sivas, Konya, Kayseri sancaklarına dağınık olarak yerleştiriliyorlar bir kısım. Bu iskan döneminde bunların bir kısmı gene dağınık olarak yerleştiriliyor, içlerinde rahat durmayanlar. Mesela gene Güney bölgesinde bulunan Avşar, Cerit, Farsaklar, Bozdoğan, Lek aşireti, Karafakılı.
Hı hı.
Zaten bu Karafakılı'yla ilerleyen bölümlerde anlatacağız. Gene büyük bir çatışma yaşanıyor. Osmanlı Hanedanı, Osmanlı ordusuyla ilgili.
Evet, evet, evet. Ama bir gecede, evet.
Tabii tabii, evet, evet. Ondan sonra Tecirli, Sırkıntı, Oruçlu, Ulaşlı, Reyhanlı, Okçulu, Amiki, Delikanlı, Celikanlı, Şeyhanlı, Hacılar, Köse Ağalar, Hurşit Ağalar, Gençoğlanoğulları, Güvelioğulları, Fettahoğulları, Çobanoğulları, Özerlioğulları, Küçük Alioğulları, Kara Mustafaoğulları. Bunların birçoğu işte bu fırka dönemindeki iskanla bölgeye yerleştiriliyorlar. Tamamen iskan ediliyorlar.
Şimdi hocam şöyle, değerli izleyicilerimiz şunu merak edebilir.
Evet.
Tam olarak aşağı yukarı bir sınır belirlersek, Amik Ovası'ndan başlayarak sonrasında Hacılar, Tiyek, Akbez, nahiyeleri, işte efendime söyleyeyim Amiko siz söyleyin, Kürt Dağı bunların içerisinde, Gavur Dağı, Dumdum Ovası, Hassa, İzziye, İslahiye ve Osmaniye kazalarına kadar bu alanın tamamı iskan harekatı kapsamında.
Evet. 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 Tabii.
Evet.
Mesela yine Maraş'ta bulunan o dönemler Zeytun nahiyesinde bulunan dört tane büyük Ermeni aşireti diyelim.
Tabii o dönem
Onların da bir isyanı söz konusu.
hı hı.
Yani onlar da konu içerisinde geçiyor.
Evet, ta Payas'a, Kozan'a kadar dayanıyor işte biliyorsunuz bu şey.
Evet, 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 devam ediyor. Evet.
Evet.
Şimdi bu bölgelerde şöyle sıkıntılar vardı. Onlarla ilgili birkaç notum var. Onları da vereyim.
Buyurun.
Şimdi mesela aşiretlerin yaylaklara gidiş gelişlerinde Gavurdağ, Kürt Dağı arasında bulunan geniş vadiyi kullanıyorlardı.
Hı hı.
Buradan iki kol halinde yaylaya çıkılıyordu. Şimdi bu yollara gidiş geliş halk tarafından neredeyse imkansız gibi bir durumdu. Çünkü bu bölgelerde eşkıyalık faaliyetleri çok had safhadaydı. Yani artık insanlar o yolları kullanamaz duruma gelmişlerdi.
Evet.
Evet. Gene Çerçili eşkıyası Halep Kilis yollarını, Maraş yollarını falan haraca bağlamıştı. Gene Celikanlı'dan, Tecirli'den bir kısım gasp olaylarına karışıyordu.
Aslında hocam baktığımızda bu iskan harekatı ilk veya son değil. Yani belki son olmuştur ama ilk değil.
Evet.
Mesela 1690'da 3. Selim'in Rakka bölgesine gönderdiği fermanlar var.
Evet. Evet.
Mesela Ceritlilerin, Beydililerin, Avşar aşiretlerinin bir bölümünü iskan etmek üzere
Evet.
ferman yayınlamış. Aynı fermanla mesela Kayseri, Adana, işte Sivas, hatta Maraş
Evet.
bu valiliklere yazılar gönderilmiş.
Tabii tabii. Tabii.
Ama aşiretler çok da aldırmamışlar. Bir müddet sanki iskan olmuş gibi görünseler de sonrasında yine
Tabii tabii. Yani evet, her 20-30 yılda bir böyle iskan faaliyetlerinde bulunulmuş ama bir türlü o sağlanamamış dediğiniz gibi. Yani aşiretler de bu konularda boş durmamışlar. Yani tamam demişler, kabul etmişler falan.
Ya oyalamışlar yani işin doğrusu oyalamışlar.
Fakat daha sonra oyalamışlar tekrardan. Mesela şikayetler olmuş. Örneğin Amik Ovası'na iskan edilmişler, devamlı payitahta yazılar gidiyor. Yazılar hep şöyle. İşte Amik Ovası'nda dalyan var, işte buraları su basıyor, hep sivrisinek var.
Sivrisinek, hastalık, bataklık, evet.
Bataklıktan dolayı evet şikayetçiler devamlı.
Aa, bir de şey vardı değil mi hocam? Yine tarihi tam hatırımda değil ama yine Reyhanlı aşiretlerinin iskan edilmesi söz konusu olduğunda Reyhanlı aşiretlerinin boy beyleri toplanıp valiye ricacı olarak gidip iskandan vazgeçirilmeyi kazanmışlardı bir tarihte. İşte iskan defalarca olmuş, evet.
Olabilir, defalarca olmuş buna benzer şeyler. Evet.
Gidiyorlar işte valiye, evet ya böyle bir iskan konusu var ama ya işte biz kışın burada kalalım, yazın yine hareket edelim rica ediyorlar.
Ya mesela şey bile yapıyorlar.
İşte
Bir defasında bir blöfe denk gelmiştim. Ovaya iskanı kabul ediyorlar. Fakat efendim taş binalar yapacaklarmış, paraları yok. Onun için devletten mesela destek istiyor.
evet, evet,
Yani bilerek devleti zorluyorlar ödeneklerden yana. Hani nedir? Birkaç sene geciksin bu işler falan.
geciksin diye.
Böyle olaylar olmuş.
Üstadım Belen sırtlarına çıkınca ıslah ordusu
Evet. Karga sekmez bölge diye.
Karga Sekmez bölgesine çıkınca ordunun teçhizatı, tüfeği, giyim kuşamı çok muazzam.
Evet, evet. Evet. Evet.
Görkemli.
Evet.
Öyle mi söylenir? Görkemli.
Evet, evet.
Halkın bir kısmı da onlar o kadar düzenli ve intizamlı ki bir kısmı da onlardan böyle ürpererek, korkarak veya o düzen ve intizam hoşlarına giderek aslında destek olmuşlar.
Evet.
Fakat ordu sarp yerlere çıkarken bu kıyafetlerle, bu teçhizatla çıkamayız diye işte çarıklar diktirilmiş, ayağındaki botlar çıkarılmış.
Evet. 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 Ona göre omuzlarına şeyler almışlar. Ne derler? Eşyalarını koyabilmesi için bezden böyle fileler falan, örgü şeyler yaptırılmış.
Evet yani, evet.
Aynen. Şimdi şöyle bir bilgi verelim genel hatlarıyla. Kayıtlarımızda da var, okuyayım onu. Derviş Paşa modern silahlı zeybek ve Arnavutlardan oluşan 7 taburluk bir güce sahiptir. Ertesi gün tümene Girit'ten bir tabur asker ve Kaymakam Gedik Ali Paşa komutasında Hassa 2. Süvari Alayı da katılır. Bunun yanında Kürt İsmail Paşa komutasında bir süvari alayı ve 4 piyade taburu da Sivas dolaylarından Kozan'ın doğusuna hareket ederler. Miri Miran Arslan Paşa 200 Gürcü ve Çerkez atlısı ile Meşhur Eleşkirtli Mehmet Bey'in 300 atlısı da Maraş'a doğru ilerler. Fırka İslahiye ordusuna Halep, Maraş ve Adana'dan ayrıca birer tabur daha katılır. Mirliva Hasan Paşa Payas'ta hazır olacaktır. Reyhanlı aşireti ileri gelenleri Belen'e giderek Fırka-i İslahiye'yi karşılar. Yani buradan şunu anlayabildiniz mi? Civarda ne kadar vilayette güç var, atlılar var, birlikler var. Hepsi toparlanıyor yavaş yavaş. Yani operasyon o kadar büyük yapılacak ki, o kadar büyük olacak ki 7 taburluk güç yetmiyor buna.
Tabii işte
Mecburen bölgeyi bilen gruplar.
Kürt aşiretlerin destekleri var, Çerkezlerin işte atlı destekleri var.
Tabii tabii tabii. Tabii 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 tabii. Tabii. Tabii.
Operasyona girmeyelim hocam.
<laughs> Tamam.
Yani bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Evet.
Hatta bir iki dakikada geçtik süremizi.
Evet.
Operasyonu bir sonraki bölümde değerli dostlar, bir sonraki bölümde has orduların, daha önce bahsetmiştim tabiri caizse bordo bereli, özel eğitimli orduların bölgedeki yaptıkları operasyonları bir sonraki bölümde konuşmak üzere.
Evet.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı Hüseyin Bey?
Yok, önümüzdeki bölümde devam ederiz.
Pekala. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın efendim.